Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır. Demek hakkı söylemek gerek. Susamam derken susanlar bir kez de anneler için susmasınlar. Hadi. Dağa çıkarılan çocuklar neden geri gelmezler? O diyor ki biz çıkarmadık daha, haberimiz yok.
Gerillaya da katılımlar olacak.
Diğeri zaten teröristi vuran devletine katil diyor.
Katilleşmiş.
Biz diyoruz ki evlat nöbetindeki anneler sesini duyursun. Muhalefet varlığın oluşturduğu, paranın getirdiği mevzulara kafa yorarken özgürlük ortamını kendine yontar gibi konuştu hep.
Kendi evinin bahçesi Selahattin Demirtaş hangi gerekçeyle içeride?
Kim? Anlayamadık bir türlü bu insanlık ayıbını. Zalim karşısında susulsun mu?
Bizim çocuklarımızı PKK aldı. Gelecek çocuklarımız.
Şehit gelince de susulacak mı mesela? Sen teröristsin denilmeyecek mi vurana? İyi ki varsın Eren denilmeyecek. Susulmayacak da tweet mi atılacak sadece? Bolca retweet alınacak cümlelerle. O kadınların yavruları koparılmış evinden.
Ne olursa olsun eve dönsün. Onun yeri orası değil.
Çorbayı üfleyerek yedirip gözünden sakınarak büyüttükleri yavruları ortada yok.
Fakirlikle büyüttüğümüz evlatlarımızı niye yüreğimizden koparıp götürüyorlar?
Hakkımızı arayacak özgür basın tabii. Onlar da yok. Televizyonlar ve gazeteler neden susuyor? Burası bizim vatanımız. Burası bizim evimiz. Burada doğduysak, burada büyüyorsak, arkadaşlarımız, akrabalarımız, bizi doğurmuş olanlar buradalarsa burası bizim evimiz. En çok kendimizi burada güvende hissederiz. Bazı akıllılar kendilerinde bu ülke için kehanetlerle dolu akıllarıyla bambaşka senaryolar anlatabilirler. Derler ki
Dolar ve Euro'dan rekorlar geldi.
ekonomi kötü, dolar yükselecek, batacağız, özgürlük yok bu ülkede. Gençler anne babalarına sorsunlar yasakları. Özgürlüğün olmadığı zamanları.
Hangi çağda yaşıyoruz?
Türkiye'yi hep böyle sanıyorlarmış demek ki. Önceden beri. Gezi Parkı'nda tomaların önünde selfie çektirmekle özgürlüktü ve kahramanlıktı. O zaman hava iyiydi. Sivil itaatsizlik için bir kahramanlık havası estirildi sanki. Sonra yağmur yağınca İnsanlar bu olayları doğru tanımlayamadılar kendilerine.
Dağıldılar.
Karanlıkta bir gölge gibi düşmanı göremediler. Bir fil mi? Bir yılan mı?
Bir insan mı?
Bir eşya mı?
Bir devlet mi?
Bir cemaat mi? Bir lobi mi?
Bir canavar mı?
Ağaç işinden başlayan ben sana itaat etmiyorum sesleri.
Başka bir şeye dönüşen
Özgürlük. Instagram çökünce özgürlük bitiyor şimdi ülkede. En büyük korkumuz olmuş. Twitter'a bir şey olursa, YouTube'un başına bir şey gelirseler, Evimize bir şey olursa?
ya ülkemiz?
Yok, bu evin insanına bakan eden. Marmaray'ın durağına kemancıyı koymak meseleleri çözermiş gibi olmuş. Veya birkaç konser düzenleyince şehircilik, belediyecilik ve altyapı tamamdır. İşte budura kadar azımsanmış memleket. Beyefendiler, hanımefendiler, gazeteciler, Uber için, Netflix için avaz avaz bağıranlar, öfkelenenler. Hani öfkeniz nerede? Bakın bizi doğuranlar, evlat nöbeti tutanlar işte burada. Diyarbakır HDP binasının tam önünde.
Kandili ana merkezi burada. Buraya gelmeden çocuk gidemez. Ben çocuğumu buradan istiyorum.
Bak kardeşim, öyle değil işte.
Ben de gördüm, ben de geldim. Dedim belki beni duyar, belki biri bana yardım eder.
Efendim, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Susamam derken susanlar şeytan mıyım, değil miyim diye sorun kendinize.